Hadi köpeğe geçeceğim buraya.
Komşularımız da çok iyi. Diyebilirim ki bu mahalleyi beraber kurduk. Hep beraber bu mahalleyi kurduk. Bahçenin içerisinde kaldık. Hep beraber çok işler gördük burada. Yaptığımız e, mahalleye karşı hizmetimiz beraberdir. Hep beraber. Arkadaşlarımızla, komşularımızla beraber burada. Birbirimize ayrılmadan buraya bir istihdam kurduk beraber. Bu kadın, bu hanım bizlerle beraber, o da bu meyanda, bu meyanda şimdi çıktı çıktı. Herhalde seksen küsür yaşında, seksen küsür yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Biz hakkımızı helal ediyoruz, var ise helalimiz, hakkımız. Tabii ki o da bize helal etmiştir herhalde. Çünkü komşuluğundan en ufak bir zerre kadar bir rahatsızlığımız olmadı. Güzel komşuluk yaptık burada. Çocuklarıyla, eşiyle vesaire. Her şeyiyle beraberdik. Allah rahmet eylesin. Bizlerden ayrıldı, rahmetinden ayırmasın Yüce Mevla. Çok fazla söz söyleyecek değilim. İşte bunlar örnek olmalı bize. Komşuluk örneği olmalı. Herkes böyle bir hakkın rahmetine kavuştuğu zaman herkes Allah rahmet eylesin demeli. Ee, gönlümüz e, hoş olmalı. Karşımızdakini de hoş etmeliyiz. Darılmamalıyız, kırılmamalıyız. Hemen küsmek, hemen darılmak çok kolaydır. Çok kolaydır, tatlıdır da bile. Ama illaki hakkın arzusuna uymak, Yüce Mevla'nın hak arzusuna uymak, onun gönlünce hareket etmek en güzelidir tabii ki. En güzelidir. İşte buyurun bakın cemaatimizden de anlaşılıyor. Böyle bir sevgi, böyle bir saygı olmasaydı bu bacımızın, bu ablamızın, elbette ki bu cemaatimiz bu kadar burada olmayabilirdi. Allah hepinizden razı olsun. Buraya kadar adımlar attınız, yürüdünüz, bir cemaat oluşturdunuz, namazlarını, namazını kılacaksınız. Toprağa verinceye kadar bu cemaatin çoğu belki devam edecek. Allah e, akıbetimizi hayır eylesin. Hepimize böyle bir sonuç, böyle bir iman ile göç cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Seyyid-i Resul'a salavat. Cemaat-i Müslimin, şu merhum ve mağfurul muhtaç ila rahmeti rabbihel gafur, hali hayatında ve kemali sıhhatindeyken nasıl bilir ve nasıl şehadetli gidersiniz ki iyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Tekrar nasıl bilir ve nasıl şehadetli gidersiniz ki iyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Tekrar nasıl bilir ve nasıl şehadetli gidersiniz ki iyi hatun kişi miydi?
Allah rahmet eylesin.
Ahirete müteallik olan hakkınız var ise helal ettiniz.
Helal et.
Komşuluk, akrabalık haklarınızı helal ettiniz.
Bir cümle ahiret, ahirette verilmesi gereken hak var ise bu hakkınızı da helal ettiniz. Ben de helal ettim. Yapmış olduğumuz bu helallaşmamızı ve şahitliğimizi Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri kabul ve karine eyle. Seyyid Resul'a salavat.
Merhumenin ruhu için üç İhlas bir Fatiha okuyalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî gâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turca'un. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin illezî kîle fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihillezîne izâ isâbethum musibetun gâlû inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbel alemin ve ya İlahel alemin. Şu anda huzurumuzda yatmakta olan merhume Ayşe Acun hanımefendiye rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Amelini kendisine enis ve yoldaş eyle ya Rabbi.
Amin.
Sual melekleri gelip kendisine men rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinüke ve ma kitabüke ve ma kıbletüke gibi sualler sorduğunda kendisini cevaplar vermeye muktedir eyle ya Rabbi.
Amin.
Merhumeyi ve bizleri şeytan aleyhillânenin mekrinden emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Merhumeyi ve bizleri kıyamet gününde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı altında haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Okumuş olduğumuz surelerden hasıl olan sevabı haseten merhumenin ve bütün gelip geçmişlerimizin ruhlarına hediye edik vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Merhumenin geride kalanlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizler hepimiz Bir gün, bir an, bir zaman gelecek. Böylece şu fani dünya aleminden umulmadık bir şekilde bir gün göçüp gideceğiz. Bizler de göçerken son nefesimizde buyurun bir kelime-i şehadet getirelim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Abduhu ve Resulü sözünü söyleyerek şu fani alemden göçmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapmış olduğumuz dualarımızı kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasaten merhume, mağfur, muhtaç ila rahmeten li rabbihil gafur olan merhume Ayşe Acun hanımefendinin ruhu için, kâffe ehli iman, ehli İslam'ın ruhları için, bütün gelip geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem kardeşlerim, Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Adımlarınız Kabe adımı olsun. Cenazemiz Orta Cami'ye gidecek. Ölü namazına mütakip Erikli Köyü Kurukösen mahallemizdeki aile kabristanlığında toprağa verilecek.